Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Amerika Birleşik Devletleri'nde uçan bir cisim bir kasabaya düştü. Bir kasabanın yakınına düştü. Önce bir polis ekibi gitti. Daha sonra çevredeki halk gitti. Daha sonra ordu gitti. Hemen çembere aldı o uçan cismin bulunduğu bölgeyi ve Amerika Birleşik Devletleri ordusu bir açıklama yaptı. Açıklama şu şekilde. Uçan bir cisim, tanımlanamayan uçan bir cisim Amerika Birleşik Devletleri'nin bir kasabasına düştü. Ertesi gün hemen bu açıklamayı sildiler, iptal ettiler ve yeni bir basın açıklaması yaptılar. Dediler ki kasabaya bir meteoroloji balonu düştü. Bu olay ne zaman oldu? Bu olay 8 Temmuz 1947'de Amerika'nın Roswell kasabasında oldu. Biz buna Roswell olayı diyoruz. Yani böyle UFO olaylarını takip edenler için. Ve bu modern çağlardaki, modern zamanlardaki UFO fenomeninin başlangıcı oldu. Bundan sonra işte UFO gözlemleri, siyah giyen adamlar, işte uzaylılarla temaslar, kanal bilgileri vesaire her şey ortaya çıktı. Ha şimdi siz bana diyeceksiniz ya İnanç Gün sen bize antik uzaylılardan bahsediyorsun, Anunnakilerden bahsediyorsun, işte geçmiş çağlardaki uzaylı izlerinden bahsediyorsun. Roswell 1947'ye mi gittin? Evet, oraya gittim. Neden oraya gittim? Çünkü antik çağlarda işte duvar resimlerinde, mağara resimlerinde, işte Mısır hierogliflerinde, Sümer tabletlerinde uzaylılardan bahsediyor. Ama bu bahsetmesi onlar için bir fenomen oluşturmuyor. Neden? Çünkü zaten onlar için uzaylılar bir fenomen değil. Hayatın bir gerçeği. Yani işte Antik Mısır'da da uzaylılar var. Sümerler zaten beraberler şeylerle, uzaylılarla, daha doğrusu Anunnakilerle beraber işte aynı masada yemek yiyorlar. Onun dışında kim var? İşte Hint destanlarında işte uzaysal savaşlardan bahsediyor. İşte Hint oturuyor Hintler ve gökyüzünde uzaysal savaşlar oluyor. Yani bugün UFO dediğimiz uçan cisimler birbirleri arasında savaşıyor. Bu onlar için bir şey değil, bir fenomen değil. Gerçek bir olay, gözlemliyorlar ve destanlarını yazıyorlar. Ya da hemen bizim Komagene Kralı 1. Antiochos Okas gidip Tanrı'ya el sıkışıyor. İşte konuşuyor. Bak diyor ben çok değerliyim diye bunun koskoca resmini yaptırıyor duvara. Bir işte koskoca bir duvara bunu resmediyor. Evet, bunlar onlar için fenomen değil. Ama bizim için fenomen ne zaman başladı? İşte bizim için fenomen 1947 yılında Roswell'le başladı.
Peki onlar için fenomen değil de bizim için neden fenomen olmaya başladı bu olay? Aslında biraz bugün birkaç tane içerikten bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu birkaç tane disiplinden bahsetmek istiyorum. Şimdi ufolojiden bahsettik ama şimdi balık çağı ile beraber biraz bu uzay yaklaşımı biraz böyle geri plana çekilmeye başladı. İşte bir milat zamanıyla beraber, balık çağı ile beraber diyeyim hadi, ya da biraz daha öncesine gidelim, işte milattan önce, milat İsa'nın doğumu diyelim. İsa'nın doğumundan 1000 sene öncesinden başladığını düşünelim. O günden itibaren yavaş yavaş azalmaya başladı. Bu fenomen bizim için işte 1947'den sonra artık biraz daha gün yüzüne çıkmaya başladı. Peki neden şu anda böyle ortaya çıktı? Astrolojiyle konuşacağız demiştik ya. Şimdi 23 Mart 2023 günü Plüton Kova burcuna geçti. Ne demek yani, bu ne demek? Bu şu demek. Plüton Oğlak'taydı. Böyle devletler, iş, çalışmak vesaire onlarla uğraşıyorduk. Kafamız onlara meşguldü. İşte Plüton Kova'ya geçtiğinden itibaren artık Kova temaları ön plana çıkacak demek. Kova temaları ne? İşte özgürlük, demokrasi, toplumsal hareketler, işte hak, hukuk, işte adalet konuları. Tabii ki bununla beraber kova, teknoloji, teknolojiyle ilgili her şey. Bunun içinde uzay teknolojisi de var ve teknolojinin hızla ilerlemesi de var. İşte bu Plüton kovaya geçtiğinden itibaren biz bunları daha çok duymaya başladık. Daha önce işte Amerikan Deniz Kuvvetlerinden bazı videolar geliyordu ya da işte İngiliz donanması ya da İngiliz Hava Kuvvetleri bazı açıklamalar yapıyordu ama biz şu geçtiğimiz bir aylık dönemde işte Rusya'da St. Petersburg'da havaalanı durdurdular, uçuşları durdurdular ve uçaklar UFO avına çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 günde 3 tane UFO olayı meydana geldi. Bunlar dünyanın gündeminde gözükenler, ana hatlarıyla gözükenler. Ama onun dışında muhakkak ve muhakkak bir sürü olay var. Şu anda hani size burada saymayacağım. Bu ne zaman? 23 Mart'la 11 Haziran arasında Plüton Kova'da hareket etmeye devam edecek. Ancak bu arkadaşlar bir fragman. Nasıl bir fragman? Biz yavaş yavaş uzaylılara alışacağız. İşte UFO kavramı daha çok hayatımıza girmeye başlayacak vesaire vesaire. Ne zaman peki biraz daha güçlenecek? Şimdi böyle hareket ediyor, işte gezegenlerin hareketi, işte geri hareketi vesaire. Yani onlara hiç girmeyeceğim. Astrolojik kavramlara girmeyeceğim. Şimdi bana geri hareket falan nedir diye sormayın. Çünkü bunlar işte astroloji teoremlerine göre açıklamayacağım ama 21 Ocak 2024 ve 2 Eylül 2024'te Plüton tekrar Kova'ya geçecek. Yani bu etkileri biraz daha biz görmeye başlayacağız.
Daha sonra ne olacak? 19 Kasım 2024'ten 9 Mart 2043'e kadar Plüton hep kovada hareket edecek. Bu şu demek. Biz çok yüksek ihtimalle arkadaşlar 2043'e kadar Nibiru'yu göreceğiz. Nibiru gezegeni şu anda NASA'nın gizlediği, işte orada bir şey var ama bilmiyoruz, tam da değerlendiremedik. Çekime göre bir şey olması gereken dediği Nibiru'yu göreceğiz. Yani 12. gök cismini, Planet X'i görmüş olacağız. İşte çok yüksek ihtimalle dünya dışı akıllı canlılarla temasa geçeceğiz. Çok yüksek ihtimalle Ay'a gideceğiz. Ay gerçekten bir gezegenin uydusu mu? Yoksa yine dünya dışı akıllı canlılar tarafından yerleştirilmiş bir uzay gemisi mi, onu öğreneceğiz. Çok yüksek ihtimalle Mars'a gideceğiz. Yani biz 2043'ün Mart ayına kadar bütün bunları göreceğiz. Aynı zamanda şu anda bu benim fragman olarak söylediğim 23 Mart'tan itibaren başlayan süreç var ya, bizi öyle bir teknoloji hamlesi yaptıracak ki hep derler ya işte 1900'lerin başına kadar işte teknoloji biraz evvel arttı. Daha sonra işte 2, 4, 6, 2, 4, 8, 16, 32 şeklinde işte arttı. İşte 1940'ların sonundan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonundan sonra işte Roosevelt biraz eşleşiyor. Fırladı gitti. Şu anda da biz muhtemelen 2043'e kadar teknolojimiz o kadar hızlı ilerleyecek ki, zaten bunu yavaş yavaş başladık. İnanın hepimiz şaşıracağız. Ve bu süreçte bizim karşımıza çıkacak değişik canlılar olacak. Fragmanı yaşıyoruz. UFO'lar her yerde cirit atıyor. Yavaş yavaş bunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Belki de şimdiye kadar saklanmış gizli başka başka belgeler ortaya çıkacak. Bizi hazırlıyorlar. Ben bunu her seferinde söylüyorum. Bütün videolarımda söylemeye çalışıyorum. Bizi bir dünya dışı akıllı canlı gerçeğine hazırlamaya çalışıyorlar. Hazırlayacaklar. Her şey ortaya çıkacak ve umarım hepimiz görürüz. 2043 yılında da, yani 2043 yılına kadar bütün çevremiz, bütün hayatımız, her şey değişecek. Teknoloji bazlı, Farklı yaşamlarla entegre, o şey vardır ya Star Trek. Star Trek'in uzay gemisi ya da Star Trek yani dünyaya gelir ya arada bir. İşte böyle yakıt ikmali yapmak için ya da gemi her seferinde parçalanır muhakkak. O parçanı tamir etmek için ya da patlamıştır. Yeni bir işte atılgan almak için dünyaya gelirler. O esnada çevreyi hatırlıyorsunuz. Onlarca farklı cinsten canlı dolaşır. Aynı onun gibi bir ortamla karşılaşacağız. Bunun da maksimum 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 göreceğimiz süre 2043 yıl olacak. Bugün biraz böyle astroloji de işin içine kattık. UFO fenomeninden bahsetmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda bir abone ol butonu var. Bir de beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.